Evet Rüzgar'cığım gel bakalım. Gel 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 geç bakalım yerine geç. Burayı senin için hazırladım bak. Adın bile yazıyor. Rüzgar Özgürsoy. Geç geç geç. Geç geç otur bakayım.
Çok teşekkürler.
Otur önce bir otur. Teşekkür falan bırak bir otur. Ah bak bak. Güzel yakıştın yakıştın. Farkındaysan koltuk sıcak. Bil bakalım neden sıcak. Ya neden olacak? Meltem Hanım'ın yokluğunda ben kullandım bu ofisi. Gördüğün gibi gözüm gibi baktım.
Çok teşekkürler Arda Bey.
Ee, anlat bakalım Rüzgar'cığım. Nasıl Milano? Ah Milano. Özledim. Bil bakalım en son ne zaman gittim Milano'ya? Tahmin et. Bir ay. Bir aydır Milano'ya gitmiyorum. İnanır mısın? Burnumda tütüyor. Anlat Rüzgar, bana Milano'yu anlat.
Ne anlatayım? Milano güzel işte. Ee, gideriz beraber. Ee, zaten eşyalarımın bir kısmı orada kaldı. Gidip almam lazım.
Tabii ya, tabii. Beraber gideriz, eşyaları alırız. Oradan da Milano gecelerine akarız ya. Bahane olur biraz gezmek için.
Ya İstanbul'da çok özledim ama.
Ah, İstanbul, İstanbul başka ya. Aynı benim gibisin bu konuda. Yahu ben de buradayken orayı özlüyorum, oradayken burayı özlüyorum. E, bülbülü altın kafese koymuşlar. Bil bakalım ne demiş, tahmin et. İlle de İstanbul. <laughs>
Ee, izin verirseniz işlere hemen başlamak istiyorum. Ee, son raporlara bir göz attım da. Ee, aklıma takılan bir iki şey var.
Aman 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 Rüzgar'cığım hiç, hiç beni bulaştırma o işlere. Benim ihtisas alanım değil o Meltem Hanım'ın ihtisas alanı. Ben işlerden anlamam. Sen küçük küçük notlarını al, sorularını hazırla. Meltem Hanım'a sorarız, ondan alırız cevaplarını. Sen onunla konuşuruz.
Tamam, o zaman e, güzel bir oryantasyon yaparız. İstanbul'da mı Meltem Hanım?
İstanbul'da, İstanbul'da tabii. Burada şehirden ayrılmadı. Yani işinden ayrıldı, eşinden de ayrıldı, ayrılacak. Yani iki gün sonra boşanma davaları sonuçlanıyor hayırlısıyla. Ama yani insan işinden ayrılır, eşinden ayrılır. Ama yani İstanbul'dan ayrılmak kolay değil Rüzgar'cığım.
Ee, anlamadım. Eşinden boşanıyor mu dediniz?
Evet.
Ha, hayırlı olsun. Ee, yani tabii güzel şeyleri hak eden bir kadın.
Siz Meltem Hanım'la tanışıyor musunuz?
Biz e, üç sene kadar önce bir fuarda karşılaştık. Ee, kısa bir sohbet etme imkanımız olmuştu. Ee, çok asil bir kadın.
Üç sene önce diyorsun, kısa bir görüşme hatırlıyorsun ama işte bu, işte bu Rüzgar. İşte hafıza, işte zeka, işte bunları işe yansıtmanı istiyorum. Bana Meltem Hanım'ı aratma. Sakın aratma diyorum ama Meltem Hanım'ı arıyorum. Neden arıyorum? Sor bakayım neden arıyorum? Çünkü arayayım da gelsin buraya. Hem şu devir teslim işini bir adabıyla yapalım. Hem de sen sorularını hazırlayınca sorarız. Bir yarım kalan işleri sana bir anlatır. Değil mi? Güzel. Tamamdır. Tamamdır Meltem Hanımcığım. Bekliyoruz. <laughs> Ay. Evet Rüzgar'cığım işlem tamam. Meltem Hanım geliyor. Sen bu sırada sorularını hazırla. Çünkü yani kara kaşımıza kara gözümüze gelmiyor yani. Hani anladın mı yani işi bıraktı neticede. Hani geliyorsa buraya işe sevgisinden saygısından da bana sevgisinden saygısından. O yüzden fazla meşgul etmeyelim.
Tabii, tabii. Ee, ben hazırım. Siz hiç merak etmeyin. Ee, Meltem Hanım buraya geldiğinde cevaplanmamış hiçbir sorum kalmayacak.
İşte bu.
Harika. E o zaman ben senin sorularına baş başa bırakayım. E, çıkayım ben, Meltem Hanım gelince onu alırım, onunla birlikte gelirim.
Ay yok yok. Ee, gelmenize gerek yok Arda Bey. Ee, biz zaten eskiden beri tanışıyoruz, hukukumuz var biliyorsunuz. Ee, yabancılık çekeceğimizi zannetmiyorum.
E, o da bir seçenek. O olabilir tabii. O zaman öyle yapalım. Ben Meltem Hanım'ı getiririm, sonra aradan çekilirim. Siz işinize bakarsınız. Eh, benim de yapmam gereken bir sürü iş var ki bitireyim ki akşam ne yapacağız? Alemlere akacağız. Senin için muhteşem bir şey organize ettim. Bir bakalım ne tahmin et. Hoş geldin partisi.
Çok teşekkürler Arda Bey. Ama bizim Meltem Hanım'la işimiz uzun sürebilir. Ee, akşama müsait olamayabilirim ama nazik teklifiniz için çok teşekkür ederim.
Yani çalışacaksanız iş deyince akan sular durur. Başka zaman eğleniriz. Hem eğlence kaçmıyor ya. Hem ayrıca da sen eğlenceye gelemiyorsan ben eğlenceyi sana getiririm. İşte gider ayak benden sana bir Adana yakışır şarkı. Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür aramızda bir kuş uçar. Nasip olsa can içinde canan. İşte geldi vuslat vakti papatyam.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Ho- hoş bulduk Rüzgar Bey.
Sizin yerinize bugün işe başladım ben.
Aa, öyle mi? Yani ben Arda Bey beni arayınca ve sizi görünce bir şaşırdım. Beklemiyordum.
Ah, ben sizi gördüğüme çok sevindim.
<clears throat> Te- teşekkür ederim. Arda Bey nerede? O da başka bir odaya mı geçti?
İşlerle alakalı iyi bir oryantasyona ihtiyacım var. Anlamadığım bir iki şey var.
Ee, peki.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. <laughs> Meltem Hanımcığım. Ya siz gelmişsiniz bile. Hatta çoktan belli ki iş konuşmaya başlamışsınız. Ya hızınıza yetişmek mümkün değil. Şöyle geçin oturun siz. Şöyle geçin. Soracaklarımız var. Hemen konuya girelim. Buyurun, buyurun.
Oldu o zaman ben hemen e, bakayım ve e, eve dönmem lazım benim hızlısından. Ben bakayım ne, neydi sorun?
Ben hemen şöyle isterseniz konuyu kısaca bir özetleyeyim. Şimdi konumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü benim işim değil bu, sizin işiniz. O yüzden ben sizi yalnız bırakıyorum, aradan çekiliyorum. Buyurun siz iş konuşmaya devam edin. Rüzgar gibi esti geçti yıllar.
Çok teşekkürler Arda Bey.
Rüzgar.
Meltem Hanım, bu dosya... Uzun zamandır görüşmedik. Ne haber, nasılsınız? Galiba talihsiz bir şeyler olmuş.
E, evet, ben dosyaya bakayım isterseniz. E, orada anlamadığınız şeyleri e, şey etmek için. Şimdi Rüzgar Bey, bunlar bizim e, aktif envanterlerimiz. Burada anlayamadığınız kalem kalem bir şeyler varsa isterseniz açıklayabilirim size.
Meltem Hanım, aç mısınız?
Yok, değilim. Sağ olun.
İsterseniz çalışmamıza dışarıda bir yerde devam edebiliriz. Hem mekan değişikliği olur. Ee, bir şeyler yer, bir şeyler içer. Sohbetimize öyle devam ederiz.
Ee, sağ olun ama ben öyle işime konsantre olamıyorum. Biz burada bir an önce işimizi halledelim, ha?
Peki, peki nasıl rahat ediyorsa. O zaman mola verdiğimizde gideriz.
Ee, biz bir an önce işimizi bitirelim çünkü benim eve dönmem lazım. Başka zaman inşallah.
Tamam, başka zaman ama söz istiyorum. Söz almadan bırakmam. Hem İstanbul'un yemeklerini çok özledim. Birinin bana rehberlik etmesi gerekiyor.
Biliyor musunuz? Arda Bey bu konuda muhteşemdir. Yani Arda Bey size süper rehberlik yapar. Dosyalar tamam herhalde. Bir de Gelecek Akademimiz var. Şimdi <clears throat> Gelecek Akademimiz şöyle. E, yeni makineler geldi ya. E tabii eski çalışanlarımız bu makineler hakkında çok fazla bir şey bilmiyor. Ve Arda Bey işten çıkmalarına karar verdi ama ben şirketimize bu kadar senedir emek vermiş kişilerin hani kolay kolay işten çıkarılmasına e, gönlüm razı olmadı. O yüzden de bir şans verelim diye bir e, eğitim sistemi başlattık. Yani ben buradayken başladı ve bitmek üzereydi. Yani gittikten sonra ne olur bilmiyorum ama bu konuda biraz hassasiyet gösterirseniz çok sevinirim.
Hiç merak etmeyin Meltem Hanım. Bana güvenebilirsiniz. Kimseyi yarı yolda bırakmayız.
Süper. O zaman e, bittiyse işimiz ben müsaadenizi isteyeyim.
Ee, o kadar yardımcı oldunuz. Bir kahve ısmarlayayım.
İyi, yok, teşekkür ederim. Ayrıca bu benim görevim yani tamam ben işten ayrılmış olabilirim ama sonuçta işlerin düzenli devam edebilmesi için iş ahlakım gereği e, tam anlamıyla doğru bir devir teslim yapmam gerekir. Hiç problem değil. Ben seve seve her zaman yardım ederim.
En azından evinize bıraksam nasıl döneceksiniz eve?
Benim arabam var.
Aklıma bir şey takılırsa sizi arayabilir miyim?
<clears throat> Tabii e, ben şuraya numaramı yazayım. Bıraktım buraya. <clears throat> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. E, rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.